Merhaba değerli dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu alan eğitimi olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz alan eğitimi branşı öabt edebiyat ve Türkçe olan arkadaşlarım için çok değerlidir arkadaşlar. Diğer derslerden, yeni edebiyattan, halk edebiyatından, eski Türk dilinden, eski edebiyattan hepsini full yapsanız bile biliyorsunuz ki burada on beş tane soru var dostlarım. Ve bu on beş soru sizin hayatınızı belirleyecek. O açıdan tamamıyla ben bunu çok önemsiyorum ve sizin de önemsemenizi diliyorum arkadaşlar. Bazıları diğer derslere çok ağırlık veriyor. Alan eğitimini sona, en sona bırakıyor ya da çok fazla önemsemiyor ama on beş tane soru geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu sınavda bir tane soru bile sizi binlerce kişinin önüne geçiriyor. O açıdan arkadaşlarım alan eğitimi bizim için çok değerli ve önemli. Ben de akademik kaynaklardan ÖSYM'nin bütün sorularını taradım arkadaşlar. ÖSYM'nin en çok üzerinde durduğu, en çok karıştırılan noktalar ve genellikle şiirler üzerinden ve ÖSYM'nin en çok değindiği noktaları sizler için arkadaşlar derledim ve bu videoyu oluşturdum. Şimdi videolarımız iki ya da üç şeklinde olacak. iki tane ya da üç tane videom olacak, tam bilmiyorum. E, konunun gidişatına göre. Çok fazla detaylı bilgi olmayacak. Arındırılmış bir şekilde olacak. Zaten çoğu metinler üzerinden olacak arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Şiirler üzerinden falan gideceğiz. Ondan sonra mesela kök değerler falan var. İşte Türk Edebiyatı'na alınması gereken işte metinler hangileridir, hangileri alınmalı, hangileri alınmamalı gibi konularımız mevcut. İşte onlara bakacağız arkadaşlarım. O halde çok fazla uzatmak istemiyorum. Bir an önce videoya girmek istiyorum. Evet, başlayalım o halde. Metinlerin sınıflandırılmasına baktığımızda dostlarım, sanatsal metinler ve öğretici metinler olarak iki kısma ayrılıyor. Sanatsal metinler kendi içerisinde tekrar iki kısma ayrılıyor. Birincisi coşku ve heyecan dile getiren metinler. Bunlar hangileri? Şiirler. İkincisi ise olay çevresinde oluşan metinlerdir. Bunlar da anlatmaya bağlı metinler ve göstermeye bağlı metinler olmak üzere yine iki alt kategoriye ayrıldı. Anlatmaya bağlı metinlere baktığımızda bunlar masal, fable, destan, mesnevi, halk hikayesi, manzum hikaye, hikaye ve romandır. Göstermeye bağlı metinler ise modern tiyatro, trajedi, komedi, dram, geleneksel Türk tiyatrosu ise hepimizin bildiği arkadaşlar orta oyunu, karagöz, meddah ve köy seyirlik oyunları olmak üzere dört tanedir. Şimdi öğretici metinler, tarihi metinler ve felsefi, bilimsel, gazete çevresinde gelişen metinlerdir. Bunlar işte makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, haber yazıları, mülakat, röportajdır. Kişisel hayatı konu alan metinler ise anı, günlük, gezi yazısı, mektup, biyografi, otobiyografi gibi türlerdir. Zaten bunları hepimiz az çok biliyoruz arkadaşlar. E bununla ilgili nasıl bir soru gelebilir? Şöyle bir soru gelebilir. Der ki aşağıdakilerin hangisi tür yönüyle diğerlerinden farklıdır diye bir soru gelebilir. Örneğin dört tanesini işte şiir olarak verir, bir tanesi tiyatro olur. Ne bileyim tam tersi dört, dört tane roman verir, bir tanesi şiirdir arasından. İşte bu açıdan onun farklılığını bulmamızı ister arkadaşlar. Bununla ilgili zaten mutlaka denemelerde falan karşınıza çıkmıştır, görürsünüz. Devam edelim. Evet, şöyle bir şiir var karşımızda arkadaşlar.
Yahya Kemal'in bu şiiri Türk Dili ve Edebiyatı dersinde aşağıdakilerden hangisi için kullanılamaz? Şimdi arkadaşlarım, Yahya Kemal Beyatlı biliyorsunuz Türk Edebiyatı'nda Parnasizm ve sembolizm akımının en önemli temsilcilerinden bir tanesi. Aynı zamanda kendisi öz şiir dediğimiz yani saf şiir anlayışın temsilcilerinden bir tanesi. Onun bizim en çok bildiğimiz, en çok tanıdığımız bir tane şiiri var. Nedir bu? Sessiz Gemi şiiri. Biliyorsunuz arkadaşlar, Sessiz Gemi şiirinde Yahya Kemal ölüm konusundan bahseder ama bize bunu direkt olarak vermez. Ne yapar? İmgeler yoluyla vermeye çalışır. Şimdi şıklara baktığımızda aruz ölçüsünün şiirin ahengine sağladığı katkının sezdirilmesi demiş. Arkadaşlarım şimdi baktığımızda dikkat ederseniz bu ikili mısralar şeklinde yani beyit şeklinde yazılmış. O halde bu burada beyit şeklinde yazıldığı için bir divan edebiyatına gönderme var ilk başta. Biz bunu gördük. Daha sonra şiirin ahengine sağladığı katkının sezdirilmesi derken bakın zamandan, limandan, alır yol, bir kol, elemli, nemli bunların hepsi bir ahenk olduğunu gösterir. Yani ses akışı olduğunu gösterir. Aruz ölçüsü demiş. Zaten beyit yani bu. Daha doğrusu beyit olduğu için aruz ölçüsüyle yazılmış zaten baktığımızda hani artık demir almak derken işte kapalı kapalı açık şekilde gidiyor. Bu aruz ölçüsünü her türlü görebiliyoruz arkadaşlarım. Gazele özgü kafiye örgüsünün modern Türk şiirinde de kullanıldığını göstermesi. Şimdi arkadaşlarım zamandan limandan yol kol elemli nemli bu bu bakın A A B B C C D D şeklinde gitmiş. O halde burada bir gazel yok ki. Burada bir mesnevi var arkadaşlar. Ben eski edebiyat videosunda anlattığımda demiştim ki gazelle ilgili A A B B C C D D bu mesnevi oluyordu. Ve biliyorsunuz gazel zaten arkadaşlar Türk edebiyatında yani divan edebiyatında gazel aşk konulu mesnevilerdi. Kadınlar ve işte kadınların güzelliklerinden, şaraptan, içkiden falan bahsediyordu arkadaşlar gazeller. C şıkkına bakalım. İmge, mecaz ve benzetmelerin kavratılması demiş arkadaşlar. Şimdi bakın hiç yolcusu yokmuş gibi. Bakın bu gibi benzetme edatı değil mi? İmge zaten direkt bize net olarak vermemiş. Yani ölümü net olarak vermemiş. İmgeler üzerinden vermiş. Örneğin diyor ki artık demir almak günü gelmişse zamandan dediğinde arkadaşlar şiire baktığımızda bir ölümden bahsediyor. Yani bir geminin artık limandan ayrılışından bahsediyor. Ama bu da bize bu imge de bize ölümü hatırlatıyor bize. Zaten az önce söylemiştim Parnasizm ve sembolizm akımlarından etkilenmiş Yahya Kemal. Şiirde ses akışını sağlayan unsurlara öğretilmesi zaten bunu da az önce söylemiştim. İşte zamandan limandan derken bir ahenk olduğunu, ses akışı olduğunu söylemiştim. O halde cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa. Bu gazel değil mesnevidir. Tamam mı? A, A, B, B, C, C mesnevi. Nazım şeklidir divan edebiyatında. Devam edelim diğer soruya. Evet, bir tane daha şiir var arkadaşlar. Bu metin için hangisi söylenemez demiş. Bizim çocuk yaramaz. Evde dinlenip durmaz. Geçen de Fatih'e çıktık ikindi üstü biraz. Kömürcüler kapısından girince biz develer kızın merakını celbetti daima da eder. O yumru yumru beden, upuzun boyun, o bacak, o arkasındaki püskül ki kuyruğu olacak. Hakikaten görecek şey değil mi ya derken dönünce arkama baktım beş on adım geriden. Şimdi Tevfik Fikret, Mehmet Akif bu türün ustasıdır. Evet arkadaşlar. Aklımıza zaten Mehmet Akif'i gördüğümüzde, Fikret'i gördüğümüzde ne gelecek arkadaşlar aklımıza? Mensur şiir gelecek değil mi? Mensur şiir. Yani düz yazıyla yazılmış şiir gelecek. Metinde anlatılanlar düz yazıya çevrilecek nitelikte. Evet bakın işte bunu biz düz yazı şeklinde okuyabiliriz. Mesela bizim çocuk yaramaz, evde dinlenip durmaz. Geçende Fatih'e çıktık, ikindi üstü biraz. Bakın gördüğünüz gibi bir cümle var burada. Ama bunu şiir şeklinde yazmışlar. Türk Edebiyatı'nda en önemli temsilcileri Mehmet Akif ve Tevfik Fikret. Mensur şiirini unutmayın. O halde ben A ve B şıkkına burada ulaşabiliyorum. Sözcükler genellikle gerçek anlamıyla kullanılmış. Evet, herhangi bir mecazlık, bir absürtlük, bir mübalağa görmüyorum burada. O açıdan gerçek anlamında kullanılmış. Günlük konuşma dilinin özelliklerine yer verilmiş. Ama redif ve kafiye yer verilmiştir diyor. Bakalım durmaz biraz, develer eder, bacak olacak derken geriden. Şimdi durmaz ve biraz dediğimizde arkadaşlar bakın burada redif neydi? Dize sonlarında ses tekrarlarıydı değil mi? Ama dikkat ederseniz burada ses tekrarları yok. Yani az ve azlar ses tekrarı var ama redif olmadığı için burada sadece tam kafiye var. Yani tam uyak var. Develer eder derken aynı şekilde yine redif yok, erler tam kafiye. Bacak olacak derken arkadaşlarım o acaklar neydi? Tunç kafiyeydi değil mi? Acak, acak, tunç kafiye. Dört tane olduğu için tunç kafiye olur ama yine redif yok. Derken, geriden derken bu ikisine baktığımızda işte yine enler tam kafiye arkadaşlar ama redif olmadığı için cevabımız Edirne oldu. Devam edelim. Alper Tunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Felek öcünü aldı mı? Şimdi yürek yırtılır. Alper Tunga'nın güzel bir sagusu. Ağıtı yani. Feleğin kinesi yerin buldu mu? Gül yanağın rengi ruyun soldu mu? Acaba çürüyüp toprak oldu mu? Öpüp kokladığım o pamuk eller diyor Akif Paşa şiirinde. Öğretmenin bu parçalarla öğrencilerinin aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşmasını amaçladığı söylenemez. Güzel bir soru arkadaşlar. ÖSYM de zaten tam bu şekilde soruyor. Her metin kendine özgü bir tema etrafında işlenir. Bu bir dursun. Metinlerde toplumdaki ortak bilince dayalı bir etkileşim vardır. Evet, bakın yukarıda bir ağıttan bahsetmiş. Akif Paşa da biliyorsunuz torununu kaybetmişti değil mi? Torununu kaybettikten sonra arkadaşlarım onunla, onunla ilgili bir sagu yazmıştı. İşte bundan bahsediyor. Acaba çürüyüp toprak oldu mu derken bakın bir ölümden bahsediyor aynı zamanda yine. Metinler kendinden önceki metinlere gönderimde bulunur. Evet arkadaşlar baktığımızda Alper Tunga sagusuna baktığımızda eski bir metin değil mi? İslamiyet öncesine dayanıyor ama kendisinden öncekine bir gönderimde bulunmuş. Bir sıkıntı yok. Buna ulaşabiliriz. Metinler söz varlığı bakımından benzerlik taşıyor. Evet, yukarıdaki de ağıttan bahsetti, alttaki de ağıttan bahsetti. O açıdan arkadaşlarım söz varlığı bakımından benzerlik taşıyor. Bir sıkıntı yok burada. Metinler konu ve üslup bakımından birbirine kaynaklık eder. Evet etmiş zaten. Az önce söylemiştik. Ama her metin kendine özgü bir tema etrafında işlenir dediğinde yukarıdakinin teması ağıt, aşağıdakinin teması güzelleme, aşk, işte sevgili, işte şarap, içki vesaire. Ondan bahsetmiş olsaydı arkadaşlar ne bileyim bir gurbet, bir ayrılık, bir özlemden bahsetmiş olsaydı evet diyebilirdik. Kendine özgü de diyebilirdik. Ama ikisi benzer olduğu için, aynı temadan bahsettiği için cevabımız Adana oldu arkadaşlar. Devam edelim.
Geceleyin bir ses böler uykumu. İçim ürpermeyle dolar. Neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu, aşıkıyım beni çağıran bu sesin. Gün olur, sürüyüp beni derbeder, bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur, peşinden yürür beraber. Ansızın haykırır bana, neredesin? Bütün sevgileri atıp içimden, varlığımı yalnız ona verdim ben. El verir ki bir gün bana derinden, ta derinden bir gün bana gel desin. Ahmet Kutsi Tecer'in güzel bir şiiri arkadaşlar. Bu şiir aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmek amacıyla kullanılamaz demiş. Şiirde ahenki sağlayan unsurları belirler. Evet arkadaşlar, bu şiire baktığımızda burada bir ahenk var değil mi? Neredesin, sesin, neredesin, beraber, derbeder, bunlar hepsi bir ahenkle ilgilidir. Şiiri yapı bakımından çözümler. Evet, şiiri yapı bakımından çözümleyebiliriz. Söz sanatlarının şiirdeki işlevini sorgular. Bakalım. Geceleyin bir ses böler uykumu dediği zaman evet bir söz sanatı var. Ee, arkadaşlar e, bir ses, geceleyin bir ses böler uykumu dediğinde uykuyu bölebilir mi insan? Bölemez değil mi? Yani uykuyu bölemeyiz. O açıdan burada bir mecaz var burada. İçim ürpermeyle dolar. İçi, insanın içi arkadaşlar dolar mı? Ürpermeyle dolabilir mi? Dolamaz değil mi? Yine bir mecazlık var. Gün olur sürüyüp beni derbeder. Bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur peşimden yürür beraber. Ansızın haykırır bana neredesin? Bütün sevgileri atıp içimden, varlığımı yalnız ona verdim ben. El verir ki bir gün bana derinden, ta derinden bir gün bana gel desin. Evet, biz burada şiiri yapı bakımından çözümleyebiliriz. Ahenki sağlayan unsurları görebiliriz. Söz sanatlarını görebiliriz. Şiirde temanın hangi yönden ele alındığını, yani şiirin temasını görebiliriz. Ama anlatıcı ve bakış açısını göremeyiz arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü şiirde anlatıcı olmaz arkadaşlarım. Şiirde anlatıcı olmaz. Şiirde ne olur? Söyleyici olur. Anlatıcı nerede olur? Romanda, hikayede, masalda, fabulda, destanda olur arkadaşlar. Tamam mı? Anlatıcı bunlarda olur. Ama şiirde anlatıcı olmaz. O açıdan cevabımız Denizli. Diğer bir sorumuz şöyle arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi Fikri öğretmenin yaptırdığı bu etkinliğin amaçlarından birisi olamaz demiş. Teknik bilimin kristalize olmuş halidir. Yani bilimin araç gereç ve makineyle makineye dönüşmüş halidir. İnsanoğlu onun sayesinde ilk çağların karanlığından sıyrılmıştır. Kendine daha çok zaman ayırıp kültürel yönden olgunlaşmış, birbirini sevmeyi, barış içinde bir arada yaşamayı öğrenmiştir. İkinci metni okuyorum. Harman kalktıktan sonra emeğinizin karşılığını vereyim. Bizim gagna var, mallar da iyi kötü dayanırlar. Emme dişeyle halıyla haççam anadatı kaldıramaz. İnsan denecek yeri kalmadı zaten. Eşek eşeği ödünç karşılayızım. Evet. Arkadaşlar bakın, birincisi bize bir bilgi veriyor değil mi? Yani açıklayıcı bir metin. İkincisi ise herhangi bir metinden, yani bir romandan olabilir, hikayeden olabilir, alınmış bir metin. Tamam mı? Romandan alınmış bir metin. Birincisi dilin göndergesel işlevinde kullanılmıştır. Yani bilgi vermek amacıyla. İkincisi ise dilin sanatsal anlamında kullanılmıştır.
O halde şıklara bakalım. Metinlerde dilin üstlendiği işlevlerin açıklanması. Evet. Açıklanabilir arkadaşlarım. Sanatsal ve öğretici metinler arasındaki farklılıkların belirlenmesi. Evet. Arkadaşlar B şıkkına baktığımızda sanatsal metinleri görebiliyoruz değil mi? Bunda bir sıkıntı yok. Bakın yukarıdaki öğretici metin, alttaki edebi metin yani sanatsal metin. Aynı amaç doğrultusunda yazılmış metin türlerinin benzer yönlerini. Arkadaşlar bunlar aynı amaç doğrultusunda yazılmamış. Bakın bir tanesi bir şey öğretmek amacıyla yazılmış. Diğeri de edebi yani sanatsal anlamda yazıldığı için, sanatsal anlamda yazıldığı için bunların arasında bir aynı amaç yoktur. Farklı amaçlar var. Metnin dil ve anlatım özellikleriyle ilgili zihniyetin belirlenmesi. Evet, belirleyebiliriz. Birinci metindeki bilgi açıklayıcı, ikinci metindeki bilgi edebidir, doğrudur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Part ikide görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.